Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün kendi havalimanımızı işlettiğimiz oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bugün nasıl dolandırıcılıklarla yüzleşeceğiz. Siz de bu tarzda oyun videoları için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki beleş bir şekilde bana böyle destek olabilirsiniz. 5. gündeyiz. Başlatmak için dokunalım bakalım. Hadi bakalım. Adım James Barnes, yaş 26 ve memleketim Şili. Sıkıntı yok değil mi? Bakacağız şimdi. Bir saniye bakacağız. James Barnes. Doğru. Tipin de benziyor mu? Benziyor. Aynen. Memleket Şili, yaş 26. Teşekkürler. Gördüğüm nadir dürüst insanlarsın pilot bey. Yuhu! Sen abi tam diyecektim ki bak sen dolandırıcısın net. Sende dolandırıcılık var. Çünkü bir önceki pilot arkadaşı hatırlıyorsunuz değil mi? Hem pilot hem yalan söylüyor. Yuhu! İsmim Ron Che. Aa yo. Doğru mu ya? Aa vallahi doğru çıktı ya, bir saniye adamın günahını aldık durduk yere. Yaşım 51, yaş 51 ve geldiğim yer Polonya. Milliyet Polonya. Silah fuarına geldim. Abi vallahi amcacım kusura bakma günahını aldık ya, buyur geç, estağfurullah ne demek ya, ben seni tebrik ederim ya. Kesin sen yalan söylüyorsun. İlla bilmen gerekiyorsa diye başladın cümleye, beni bir orada kaybettin sen. Ben Anita Bat. Bakayım Anita Bat. Aynen, saç rengim mavi, hiç yakışmamış. 19 yaşındayım. Bak şu anki duruşumu göremiyorsunuz ama tam bir sorgu adamıyım ya. Şu an sorguya çekiyor. Memleketim Hırvatistan. Memleket Hırvatistan. Tamam, 19 yaş. Anita Bat. Oo, bugün de vallahi herkes de dürüst yani. Aa bak bak gördün mü? Bunda böyle böyle yaptı, etrafa baktı. Sanırım bunu hızlandırabiliriz değil mi? Evet abla, seni hızlıca biz hapse atabiliriz ya. 300 dolar ya. Havalimanı benim yani. Havalimanına sahibim ben. Bana sen 300 dolar mı veriyorsun? Adın Anna Fender. Bakalım Anna Fender ve 50 yaşındasın. Yani 32 yaşındasın. Abla yaşını küçük gösterse niye yani, niye öyle bir şey yaptın? Yaşın büyük olsun, ne olacak ki? Seni bir şüpheliye aldık biz. Yanlış bilgiyi seç. Yaş 50, bu 32. Seç şurayı. Aynen. Gözünün altında da pembelik var. Burada yok mesela. Bunu da seçsem mi? Aynen. Şu gözleri de seçelim. Tutukla bunu. Elime sağlık ya. Bak biraz fazla giriştiniz. Teşekkürler. Yeni kıyafetim açılıyor abi. <laughs> Havalimanı sahibiyim ben ya. Ben güvenliyim. Palyaço güvenlik mi olur? Benim korkunç durmam lazım böyle. Dün gece neredeydin? O saatte ne yapıyordun? Falan böyle olmam lazım. Amcacım içinden lütfen saçma sapan muz falan çıkmasın. Sen iyi bir amcaya benziyorsun. Yaşına hürmeten ellerinden öpüyorum. Lütfen düzgün geç makineden. Bak al işte. Ya pilot dedik, amca dedik, günahını alıyoruz dedik. Silah çıktı adamdan ya. Ara. Ellerinden acaba bakayım buralarda. Abile bile bile amca. Abile bile bile. Buralarıyla biraz oynayalım da amcanın. Amcam benim oh. Bakalım burada ne var amca? Ne var? Silah var. Arkanda da gözlük var. Sırtında da mı silah var? Amca bacağına peki gözlüğü niye sakladın ya? Zaten silah saklıyorsun yani. Gözlüğü saklasan ne olur, saklamasan ne olur? Geç içeri. Şunlar silah var, silah. Bunlar olur mu ya? Amcaya bak sen ya. Hem pilotsun hem silah. Ne yapacaktın? Yolcuları mı vuracaktın orada? Gel bakayım.
<laughs> Ördeği niye sakladın ya? Hemen ördeğini bulalım senin. Bu tedirgin. Bu yani bilememiş. İlk yolculuğu falan herhalde. Garibim hani ya ördeğe izin verirler mi vermezler mi, bize sorarlar mı falan diye düşünmüş. Geç tamam gariban. Attığın yalanı seveyim senin ya. <laughs> Geç. Sen gel. Oo abla temiz. Geç abla. Eyvallah sana teşekkürler. Gel abla sıradaki. Ellerimizi kaldıralım. Ya muşta. Oo bak burada bir muşta gördüm. Abla yani tatlı da bir insana benziyorsun. Boynuna kulaklığı nasıl sakladın? Şu bacağın buraya ne sakladın bilmiyorum ama derinin altını herhalde muşta. Bakın bacaktan çıktı çünkü derisinin altına muşta koydurmuş ya. Tutukla abla. Ne yapacaktın muştayla? Bizi mi dövecektin? Şimdi şu mağazaya bir girelim. Mağazadan kendi dükkanımıza neler yaptık en son? Oy paralara bak paralara. Paralara bak paralara. Baralar baralar. 3-4K paramız var şu an. Kaç? Bir anda nasıl 15'e fırladı o? 20K param var. 30K param var. Hatta 39, 40, 4, 5, 6. Oy maşallah. Allah bin bereket versin ya. Vallahi havalimanı mı açsak gençler? Bu kanalda 230 bin kişi falanız. Diğer eğlence kanalında 760 mıyız? 70 öyle bir şeyiz. Yani 1 milyon kişi varız toplamda. Herkes 1 lira verse 1 milyona bence havalimanı açarız. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Kesinlikle açmamız lazım. Baksana paranın sonu gelmiyor ya. Şimdi ama biz mağazayı fulllemişiz. Yani ben bu mağazaya başka ne yapabilirim ki? Şöyle bakayım. Mağaza full. Mağazada artık koyacak bir şey yok. Geri. Mağaza dışında bir şey yok mu ya? Tamam, bu mağazada artık yükseltecek bir şey yok. Burada yapacak bir şey yok. 100K paramız var. Şuradaki yükselte bir bakalım. Ha, bu tarayıcıları yükseltebiliyorum. Tamam, tarayıcıları yükselt. En yükseği bu mu? 750 ver. Geri dön. Tarayıcılar okey mi? Tarayıcılar 750'den tamam. En pahalısı. Şu ekran, uçuş bilgi ekranı en pahalısı. Bu mu? Yo. 400'e de var ama. Bilemedim. Ha, bu da olsun, bu da. Hepsi olsun ya. Hepsini açmış olalım biz. Hatta şu tarayıcının da ha, bunları açmışız zaten. Tamam. Başka ne kaldı? Dekor. Dekor şunu ver. Ücretsizlerle ilgilenmiyorum canım. Ben paralı adamım çünkü. Ne yapayım beleş şeyi ya. Al al. Al hepsini al. Tamam. Duvar kağıdımız. Masa. Masa şöyle. Masa şöyle. Tamam. Masamızı da koyduk. Oyun bitti mi yani? Şu mağazada bir şey yanıp sönüyor. Ünlem işareti var. Niye var? Buraları ben bir turlayayım ya. Burada bir ünlem var ama niye var? Şu boyaları mı açmam lazım acaba? Boyalar max'ta. Acaba para birikince mi burada ünlem çıkıyor?
Şu an onu tam keşfedemedim. Buranın boyası max, tamam. Buradan parayı alıp geçelim. Şu telefonda bir şey var mıydı? Telefonda yok. Şuradan buranın boyası full mü? Buranın. Aynen, buranın boyası da full. Ne kaldı? Fullleyecek bir şey kalmadı mı? Şuradan şuranın boyası full. Buranın boyası full. Abi o zaman oyun bitti mi ya? Neyse biz hikaye olarak devam edelim. Sonuçta buraları fulllemiş olabiliriz. Ama hala hikaye devam ediyor. Değiştirde ne var? Ya da şu paraya tıklasam, şu değiştirde. Değiştir. Sen, ben, sen, ben. Tamam, bu olsun. Kaçak eşya, hayır silahlar. Evet, hayırlı silahlar. Lütfen çantanızı koyun. Ben şöyle kulaklığımdan dinliyorum. Bakayım. Oha! Abi ne çıktı silahından senin ya? M16 mı çıktı? Keleş mi çıktı? Ne çıktı? Tutukla bunu ya. Adama bak sen. Yok bir de roket soksaydın içeri. Allah Allah. Sıradaki. Evet, dinliyorum. Şu an güvenlik şefinden bilgi alıyorum. Ne var çantada? Tabak var, gözlük var, ayakkabı var. Tamam, bırakın geçsin. Diğerinin çantasında ne var? Kitap varmış. 3 tane kitap varmış. Tamam. Okuyan adamdan zarar gelmez. Geçsin. Geç sen de canım benim. Bunda ne var? Oo, şampiyon ya. Bunda kupa var. Geç. Şampiyonsun sen. Biz sana ne diyebiliriz abla? Ne kupası aldın acaba? Abla neci olabilir ya? Çok Aikido'cuymuş gibime geldi. Aikido yapıyor kesin abla. Tamam. Şimdi şu tutukladıklarımızı... Ha yok. Ondan önce şey var. Köpekle bir de tarayıcıdan geçin. Aha, burada leş kokulu bir ayakkabıdan köpeğimiz koku aldı. Bakayım. Buralarda yok. Nerede ya bu? Burada mı? Aha dur. Burada mı? Aha böyle. Senin saçının tıraşından belli zaten ne pislik olduğun. Bıçak getirmiş ya. Eski erkek arkadaşım burada pilot. İzin verirseniz ona bir şey söylemem gerekiyor. Onaylayayım mı? Hadi git söyle. Hadi git söyle. Hayaksi. Seviye tamamlandı. Söylesin ya, ne olacak ki yani? Ne almış? Havalimanı benim zaten. Şimdi tutukladıklarımızı... Abi mağazaya tekrar tıklattırıyorsun bana. Niye tekrar tıklattırıyorsun? Abi bir şey açılmıyor ki. Mağazayı fullledik yani. Zenginlik, zenginlik akıyor. Bilmiyorum, oyun galiba bizim zengin olmadığımızı düşünüp buraya beni tekrar tıklattırdı ya. Lütfen beni bir daha mağazaya şey yaptırtmayın. Tıklattırtmayın. Çünkü doldu her yer. Tamam, sıradaki gelsin. 6. gün kahve içiyorum. Ne haber? Sana ne ya? Ne haberim sen? Ne haberim yani? Sana ne? Allah Allah. Adım Emma. Benimle biraz şey konuşun ya. Ben burada sonuç olarak bir güvenlik şefiyim. Bana nasıl ne haber dersin <laughs> ya? Allah Allah. Nasıl ama moda girdim.
Adım Emma Walker. Bakacağız. Aynen, adın Emma Walker. 29 yaşındasın. Tamam, 29. Memleketin Güney Afrika. Güney Afrika'da yani şu fotoğraf gözümden kaçmadı abla. Yani bak burada beyazsın. Burada biraz daha esmerleşmişsin. Saçlarını da mı boyattın? Ne yaptın? Solaryuma mı gittin? Sen bir şüphelisin. Sen kenara bir geç. Senin şöyle suratını ben bir karalayayım. Oo, suratını karaladık. Tutukladık abla seni. Kusura bakma. Kahvemi içiyorum bu arada. 18 yaşındayım ve adım Jackson Howard. Hepsi bu. Bakalım Jackson Howard. Abi pasaportta adamın niye memleketi yazmıyor? Bazılarında yazıyor, bazılarında yazmıyor. Yani kişiye özel pasaport falan mı bu? Jackson Howard. Amerika Birleşik Devletleri yazıyor ama onu söylememiş. Yaş 18. Herhalde doğrudur. Bakayım Amerikalıya da benziyor yani. Böyle kolej ceketler, sarışınlıklar falan. Hadi geç. Hadi yaş 18. Ay teyzem hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Adınız neydi? Any position. Any position ne ya? Herhangi bir pozisyon Türkçesi yani. <laughs> Any position. Bakalım. Evet teyzeciğim, adınız Any Position ve 70 yaşındasınız. Ya, hürmet ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Saygılar teyzeciğim. Her şeyi doğru söylediğiniz için de teşekkürler. Buyurun geçebilirsiniz. Merhaba. Adım Drew Pinoze. Evet, soyadını nasıl okunduğunu bilmiyorum. Pinoz. Acaba adınız Evelyn Hill olabilir mi? Evelyn Hill. Rusyalısınız ve saçınız mavi burada, burada yeşilsiniz falan. Sizi bir tutuklayalım biz. Şimdi isim yanlış. Geçmiş olsun. Başka da bir şey söylememiş. Surat da yanlış. Bunu tutuklayın. Atlayın üstüne. Ensesinden tutun onu götürün ya hapishaneye. Bugün az müşteri gelmiş demek ki. Abi yeni kıyafet Mario mu alacağız ya? Sıradaki. Ha, sen şimdi niye yalan söyledin? Bak şu mağazanın üstünde lütfen ünlem olmasın. Her şeyi yaptım. Oyunu ben bitirmişim ya. Yanlış ad verildi. Yanlış kişiyi tutukladığını biliyorsun değil mi? Ne demek yanlış kişiyi tutukladığını biliyorsun falan derken sen beni tehdit mi ediyorsun ya abla? Buradan onu mu çıkarmalıyım? Verdiğin ad pasaportla eşleşmiyor. Muhtemelen. İstersen gidebilirsin. Verdiğin ad pasaportla eşleşmiyor. Oo, hareketlere bak. Aa, yanlış okumuşsundur. Abla sen beni ne sandın ya? Bak bak gözlerime bak. Gözlerimin içine bak. Sence bende öyle bir göz var mı? Yanlış okumuşsundur diyor. Bir de memura mukavemetten seni iyice içeri attıracağım. Önemli bir şey değil, bırak gideyim. Ablaya bak ya, bana işimi öğretiyor. Ablaya yazın. 1000 yıl yazın. Tamam, seni bir oraya bırakacağım. Onu götür. Ya öyle kalırsın işte. Allah Allah. Ablaya bak ya. Bir de beni aşağılamaya çalışıyor. Yanlış okudun, öyle yaptın, böyle yaptın. Bu kim ya? Bu nereden çıktı ya? Sen gel bakayım, sen necisin? Ha, bu yeni tarayıcımız. Aha, silah çıktı. Aha, güvenliği gönder. Tüm kral kazı kim? Ne? Tüm kral kazı parasını bana ver. O ne demek ya? Kral kazı parası ne demek ya? Abi de dolar olur mu ne?
Vallahi ne demeye çalıştığını anlamadım abi gerçekten. Muzlar ayağa giyilir. Amca deli ya. Amcanın zaten tipinden belliydi. Bak sen Pisagor musun, buralara böyle üçgen çizdirmişsin. Ne pis agormuşsun sen de ya. <laughs> Dünyanın en iyi şakasıydı. Kabul edin. En iyi şaka benimkiydi. Gelin benimle, sizi giydireyim. Amca gel, vallahi seni giydirelim. Şoklamayalım, seni tutuklayalım ya. Bir reklam izlemek istemiyorum. Amcayı tutuklayın ya. Ya da önce bir psikiyatriye falan bir götürün, oradan tutuklarsınız. Tamam. Bakalım sen ne sakladın ya boynuna? Dur bakayım, bu ne bu? Burada boynunda bir şey var bunun. O yakanın içine ne sakladın sen? Neymiş bu? Kamera mı? Abi ya Amerikalı bak, kolej ceketi falan. Ya belli senin Kamil olduğun ya. Geç. Kamerayı niye saklar ki bir insan? Kamil. Devam. Gel teyzeciğim benim. Kraliçe Elizabeth teyzemden ne çıktı ya? Abi teyzeden balta çıktı ya. Teyze ne yaptın? Hiç beklemezdim bak, ummadığım taş baş yardı. Ne çıktı? Bir tablet gibi bir şey çıktı. Balta çıktı teyzeden. Teyze sen Vikingli misin ya? Ne yapacaksın sen? Bizi mi kesecektin? Bir de güneş kremi çıktı. Elizabeth gibi teyze, Kraliçe Elizabeth'e benziyor. Ama balta çıktı teyze, kusura bakma. Seni hem huzur evine hem de hapishaneye göndermek <laughs> zorundayız yani. Sen bu ne? Şeker mi bu? Şöyle bir bakayım. Çeviremiyor muyuz ya? Bence bunda hiçbir şey yok. Bunu hiç aramadan bence onaylayalım. Çünkü bakın burada baston. Muhtemelen bu şeker. Şu da kesin güneş kremi çıkar. Bunu bir onaylayalım. Aynen böyle de yapabiliyormuşuz. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. Muhteşem. Yeni kıyafetimizde Mario almak istemiyorum. Mario şeklinde güvenlik olmaz çünkü. Şimdi bir de köpeğimizle izin verdiklerimizi mi arayacağız? Şu teyze. Tut oğlum teyzeyi. Tut tut tut. Tut teyzeyi. Teyzede balta vardı. Ben teyzeyi göndermiştim ama niye böyle oldu? Tamam, şurada bir kaçakçılık var. Sen misin? Abla gaz çıkarmış belli ki. Hayvanın da kafası karıştı. Çıkarmayın diyorum şurada. Bak bak. Senden sinyal alıyorum ama. Leş kaç gündür yıkanmadıysan. Ya abi yine mi sen ya? Ya bu Meksikalılardan. Abi sen belli ki Meksikalısın ya. Kartel misin sen ya? Altın silah çıktı ya. Sana kim havalimanında ne yapsın ya? Bir tur daha oynayalım bakalım bugün başımıza nasıl yalancılıklar gelecek. Senin tıraşını hiç beğenmedim, kesin yalancısın sen. Harry Cox. Bakayım. Harry Cox. Tamam. Portekiz. Portekiz. Patlayıcılara bayılırım. Abi havalimanında ağzınızdan bomba kelimesi çıkarsa uçuşlar iptal olur. Hemen sizi şeye alırlar. Sorgu odasına alırlar. Şüphelisin sen abi. Bomba bomba dedin ama yani bilemedim ya. Burada da doğru söyle. Dişi kırık. Bak burada dişi var, burada dişi yok. Aha. Onayla. Aa vallahi doğru bildik ya. Kesin dişinin orada bomba vardı bunun. Abla utanmıyor musun ya? 300 dolar. Beni tanıyorsun değil mi? Bir alayım bakayım. Alalım. Seni tanıyorum abla. Ne olacak acaba?
Vallahi atlattık ya abi. Cebimde 100.000 dolar var. 300 dolara ne yaptım ben öyle ya. Adım Peggy Turner. Bakayım Alex Lopez diyor burada. 39 yaşındasın. 39. Memleketin Yeni Zelanda, İrlanda. Abla senin yalan ağzına yuva yapmış. Şimdi saçın başın zaten ayrı bir dert. Adın da Alex Lopez değil zaten. İrlandalı da değilsin. Oho. Hadi bu yanlış bilgi de benden. Hadi 39 da benden yanlış olsun. Tutukla bunu ya. Ya ne kadar mutlusun sen, bak böyle geliyor. Bak. Ne var ne yok. İyilik güzellik vallahi. Sende ne var ne yok? Ben Michael. Bakayım. Bak. Peter. Peter Pan. Niye yalan söylüyorsun? Girer girmez ne güzel girdin. Gülerek geldin. Ne var ne yok dedin. Adım Peter Pan çıktı. Peter, ben Michael Dahıl. Bu Peter Pan. Tamam, 24 yaşındasın adamım. Yaş 88 mi? Yok artık. Yani bu kadar da olmaz ya sen. Bence bunu sorgu odasına alalım. Buna bu kadar nasıl genç kaldığını soralım. 88 yaşında bu ne hal ya maşallah. Vallahi sen bu kadar genç göründüğün için seni onaylıyorum ya. Gerçekten bu kadar bir insan nasıl genç görünebilir ya? Aa, bunun sırrını öğrenmemiz lazım. Evet, sorgu odasındayız tekrardan. Biraz ciddiyet lütfen. Sahte pasaport. Isabel Miller. Isabella. Zip zap kim? Zip zop zap. Nasıl? Zip zop zap. Come again? Zip zop zap. Pasaportunda İngiliz olduğunu yazıyor. Marslı değil. Ya da Zop mu? Bence Zop mu diyelim yani. Zort. Bak deliye bak ya. Kalktı gitti bu. Ne oldu şimdi yani? Ben anlamadım ki, Zop mu dedik, kalktı gitti. Hadi sen de gel. Sen, aha, senin dişinde patlayıcı var mıydı? Aynen. Bu adama biz şüpheli dedik. Doğru. Bak şuradan. Adamın üstünde 2 tane C4 var ya. Ama hiç görmemiştim. Şöyle bir elimizle arayalım. Şöyle bir şey görmüş müydük? Ha, görmüştük. Maşallah abi, 6 kilo bomba koymuşsun üstüne ya. Tutuklayın bunu. Hatta bunu tutuklayın. Bunu hapse atın. 2000 yılda ceza verin şuna ya. Aha, ablanın arkada ne var? Ablanın arkada defter mi bu, ne bu? O kadar da kötü bir şey gibi durmuyor ya. Bence bunda bir şey yoktur. Sen gel. Sen ne var? Abi PlayStation kolu mu sakladın oraya ya? Gerçekten mi ya? Ne kadar kamil bir insansın. Onayla geç. Hadi. Gel abla. Aha, gözlük çıktı. Bakayım başka ne var? Gözlük var. Başka da bir şey yok. Tamam abla geç. Bugünlük o zaman oyun bu kadar. Zaten oyun bitti. Yani havalimanını geliştirdik. Her şeyi satın aldık. Başka da yapacak bir şey kalmadı. Tam kapatıyordum. 7. günün son görevini yapmamışız. Şunu da bir yapalım. Sıvılara hayır. Tamam. Ha yani sıvı yerine şimdi silah çıksa o okey mi? Sıvı yoktur mesela, silah vardır. Bakayım, sıvı gibi değil. Bunu geç. Bunda sıvı yok.
Şu ne? Ha, evlilik fotoğrafı. Ay canım benim. Tamam, sen de geç. İnşallah birinden silah çıkar ya. Ba, parfüm var. Şurada bir şey var. Şurada bir sıvı var. Oo, burada şişe var falan. Geç. Sen geç. Abla o kadar şey içeceği falan ne yapacaksın öyle ya? Uçağı mı patlattıracağım bize? Sıradaki gelsin. Ayı var, çalar saat var. Saatli bomba olabilir mi diye düşünerek. Neyse hadi sen de geç. Geç abla, seni hatırladım, tamam. <laughs> Sağ olun, çok güzel. Tamam, şimdi oyun bitti işte. Evet, yine bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Bu oyun da bitti artık. Bu tarzda böyle oyunlar biliyorsanız kesinlikle önerin, onları da oynayalım. Tabii ki videoyu izlerken de eğlendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.